Herkese merhaba, ben Banu, kanalıma hoş geldiniz. Mutlaka iş görüşmeleri yaparken danışmanlık firmaları tarafından verilen ilanlara denk gelmişsinizdir. Sektöründe lider firmalara genellikle böyle başlanır. Bir sürü pozisyonda, değişik pozisyonda çalışan ihtiyacını karşılar danışmanlık firmaları. Şimdiye kadar mutlaka görüşmelere gitmişsinizdir danışmanlık firmalarına ve veyahut onların ilanlarına başvurmuşsunuzdur. Ya da mutlaka onlar tarafından bir gün iş görüşmesine çağrılacaksınızdır. Peki bugünkü videomda danışmanlık firmaları nasıl çalışır, bu konuyu anlatacağım. Peki danışman kişi ya da kurum nedir diyerek videoya başlamak istiyorum. Danışman kişi ya da kurum belirli bir alanda tecrübeye, bilgi birikimine, donanıma ve yetkinliğe sahip ve bu sahip olduğu yetkinliği, donanımı ve bilgi, beceriyi bir diğer kişinin ya da kurumun hizmetine sunan kişi ya da kurum anlamına geliyor. Yani danışmanın ya da danışman firmanın belirli bir alanda uzmanlığa sahip olmasını bekliyoruz. Pek çok danışmanlık firması olabilir. Bunlar işe alım için olabilir, proje için olabilir, stratejik yönetim için olabilir, organizasyon için olabilir, eğitim için olabilir, dijital ve sosyal medya için olabilir ve bir sürü bir sürü konularda danışman kişi ya da kurumlar olabilir. Danışman kişi ya da kurumun öne çıkan yetkinlikleri arasında analitik düşünme, sonuç odaklı olma, problem çözme, müzakere ve iletişim yetkinlikleri gibi yetkinliklere sahip olmasını bekliyoruz. Firmalar aslında pek çok nedenle danışmanlık firmalarıyla çalışırlar. Bunlardan ilki tabii ki iş yükünü azaltmak. Çünkü firmalar bu belirli bir iş yükünü gerektiriyor. Yani ilana çıkmak, ilana gelen tüm CV'leri taramak, o CV'ler arasında doğru CV'leri belirli bir havuza toplamak zaman alıyor ve bunda da genellikle müşteri olan kurumların işe alım departmanları bu iş yükünü danışmanlık firmasına vererek daha iyi sonuç odaklı çalışabiliyorlar. Bir diğer neden de verilen ilanların rakip firmalar tarafından anlaşılmaması. Bazen bazı ilanlar gizli olarak verilmek istenebiliyor. Bu nedenle danışmanlık firmaları tarafından yürütülebiliyor. Aynı zamanda müşteri olan kurum orta ve üst düzey yönetici pozisyonlarını da gene bizim headhunter yani beyin avcısı olarak tabir ettiğimiz ya da herhangi bir danışmanlık kuruluşuna vererek çözümleyebiliyor. Aynı zamanda danışmanlık firmalarının tercih edilmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi de sahip oldukları uzmanlık bilgisi. Bu belirli bir sektörde olabilir, belirli bir coğrafyada olabilir, belirli bir mesleki uzmanlık alanında olabilir. Bu nedenler Kurumlar tarafından danışmanlık firmalarıyla çalışılmak için ana nedenler arasında gösterilebilir. Peki danışmanlık firmaları nasıl çalışır? Danışmanlık firmalarının müşterilerinin diğer kurumlar olduğunu lütfen hatırlayın. Bunun altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla danışmanlık firmasının müşterisi olan XX pozisyonuna çalışan arayan firma ilk önce beklentilerini anlatır. Hangi pozisyona, hangi niteliklerde kişi aradığını danışmanlık firması yetkilisiyle paylaşır. Sonrasında danışmanlık firması muhtelif kaynakları kullanarak, bunlar muhtelif ilan mecraları olabilir, ilgili ilana çıkar ve başvuruları bekler. Başvurular geldikten sonra bunları uzun listede toparlar. Uzun liste demek daha genel hatlarıyla uygun olabilecek adayların toplandığı liste anlamına gelir. Daha sonradan bu uzun liste müşteri kurumla paylaşılabilir veyahut danışman firma kendi içerisinde de yetkilileriyle beraber bu uzun listeyi değerlendirip kısa bir liste haline getirebilir. Yani genel bir uyumu olan adayların bulunduğu liste bir süzgeçten daha geçirilip kısa liste haline gelir. Uzun liste noktasında da müşteri kurumla paylaşılabilir, danışmanlık firması tarafından uygun olabilecek adaylar veyahut kısa liste, sadece kısa liste de paylaşılabilir. Bu danışmanlık kurumuyla müşteri firma arasındaki çalışma akışına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bir rigidliği yok yani. Kısa liste ise pozisyona en uygun olabilecek adaylardır. Bu ikinci elemedir aslında. Uzun liste adaylarıyla danışmanlık firması görüşebilir de ya da telefon birebir görüşebilir ya da telefonla yaptığı görüşmeler noktasında da kısa listeye indirgeyebilir. Kısa listeyi aldıktan sonra ilgili adayları müşteri kurumuyla paylaşır. Gene İnsan Kaynakları Departmanı'nın görüşünü alır ve görüşmeleri organize etmek noktasında start verir. Bu noktada kendisinin birebir görüştüğü adaylar var ise görüşlerini bir rapor halinde iletir ve İnsan Kaynakları Departmanı ile bu konuyu fikir alışverişiyle değerlendirir, görüşlerini aktarır. Müşteri olan firma insan kaynakları yetkilisi bu görüşleri alır, değerlendirir, kendi süzgecinden geçirir. Sonrasında görüşme talebinde bulunur. Yani bana der ki kısa listedeki Ali, Veli, Hasan, Hüseyin'i görüşme olarak ayarlayabilirsin. Danışmanlık firması da müşteri kurumu adına bu görüşmeleri ayarlayabildiği gibi, yani arada bir aracı görevi görebildiği gibi kısa liste adaylarını müşteri kurumun İK'sı da direkt görüşmeye çağırabilir. Arada gene bu çalışmanın ahengine göre gene rigidliği olmayan bir konu. Kısa liste adayları arasında olduğunuzu düşünecek olursak görüşmeye gidersiniz ve ilgili müşteri kurumun İK departmanında kişilerle görüşürsünüz. Burada en önemli nokta danışman firmanın müşteri olan kurumun üzerindeki iş yükünü alarak kendi uzmanlık bilgisiyle değerlendirerek ve muhtelif kaynakları kullanarak istediği uygun niteliklerdeki çalışan ihtiyacını en doğru şekilde bir hizmetle karşılamaya çalışmak. Onun için müşterinin, danışmanlık kurumunun müşterisinin ilgili kurum olduğunu lütfen unutmayın. Çünkü bu bazen şaşırılıyor, karıştırılıyor. Danışmanlık firması tarafından görüşmeye çağrıldığınız zaman Bu işe nihai noktada karar verecek olan merciler danışmanlık kurumları değillerdir. Söylediğim gibi onlar kendi uzmanlıklarını, bilgi birikimlerini ve konu hakkındaki en uygun hizmet verebilme noktasındaki adaylarını müşteri kuruma sunmakla yükümlüler aslında. Elbette ki onların görüşleri ve değerlendirmeleri bu noktada önemli. Çünkü iş onlara verilmiş, bana uygun adaylarla gel denilmiş müşteri kurum tarafından. Onun için nihai noktada seçici mercinin müşteri kurum olduğunu akıldan çıkarmamak lazım. Peki danışmanlık kurumları böyle bir çalışmayı gerçekleştirdiler. Uygun aday bulundu. Peki danışmanlık kurumları nasıl ücretlendiriliyor? Danışmanlık kurumu ile müşteri kurumu arasında bir sözleşme yapılır. Bu sözleşmede detaylar bellidir. Genellikle ilgili pozisyona yerleştirilen kişinin bir yıllık brüt ücretinin belirli bir yüzdesini alır danışmanlık kurumları. Bu yüzdeler pozisyonlara göre değişebildiği gibi ortalamaya %20, %30 civarında verebiliriz. Yani sizin maaşınız, brüt maaşınız, örnek veriyorum 1000 TL ise 12 çarpı 1000, bunun totalinden %20 ya da %30 şeklinde bir miktar alırlar. Bunun yüzdelikleri dediğim gibi değişkenlik gösterebilir. Çok kaba tabirle şu anda bunu vermekteyim. Pozisyonun yöneticiliği seviyesinde olup olmadığı, pozisyonun önemi gibi noktalar ilgili alacakları yüzdelikleri değiştirebilir. Peki, ilgili kurumda çalışmaya başladı kişi. Bu sözleşmede yer alan bir maddedir. Oldu. 2 aylık resmi deneme süresi içerisinde karşılıklı olarak bir uyum gerçekleşmedi. Ya işveren feshetti sözleşmeyi ya da yani kişi işten çıktı ya da işveren dedi ki ben memnun kalmadım, değiştiriyorum. Genellikle sözleşmelerde bu garanti maddesi vardır danışmanlık kurumlarının. Yani kişi yerleştirdi, X kişisi o kurumda çalışmaya başladı, 2 ay içerisinde ayrıldı. Danışmanlık firması bedelsiz bir şekilde döner, tekrar o pozisyona müşteri kurumunun ihtiyacını karşılamak üzere aday araştırmaya başlar. Genellikle bu şekilde bir çalışma rutini var. Danışmanlık firması aracılığıyla iş görüşmesine çağrılan veya iş görüşmesi yapan takipçilerime ve genç arkadaşlarıma da şunları önermek istiyorum. Aslında pek çok yaş seviyesinden insanın yolu kesişebilir danışmanlık kurumlarıyla. Şöyle bir önemli nokta var. Arkadaşlar, hani headhunter dediğimiz kişileri de çok fazla gözünüzde büyütmeyin. Çünkü neticesinde hepimiz insanız. Hepimiz hata yapabiliriz. Hepimizin kusurları olabilir. Bu nedenle karşıya görüşmeye gittiğiniz, danışmanlık firmasına görüşmeye gittiğiniz, konu danışmanlık kurumu olduğu için bu videoda bundan bahsediyorum. Danışmanlık kurumuna gittiğiniz zaman karşıdaki kişinin size maksimum saygılı, sizin kişisel haklarınıza, kişisel sınırlarınıza saygılı şekilde görüşme yapıyor olması lazım. Danışmanlık kurumlarının müşteri adına çalıştığını lütfen unutmayın ve karşınızdaki danışmanlık kurumundaki hiçbir kişinin de Size kendinizi rahatsız hissettiğiniz bir konumda bir görüşme yapmasına müsaade etmeyin. Bunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Söylediğim gibi bu videonun konusu danışmanlık firmaları olduğu için şu anda bu konuyu gündeme getiriyorum. Yoksa bu görüşmeye gittiğiniz tüm kurumlar için geçerli, irili ufaklı. Bu nedenle karşı tarafın, her iki tarafın da birbirine saygılı, birbirine anlayışlı, birbirinin kişisel çizgilerine saygılı şekilde görüşme yapıyor olması lazım. Danışmanlık kurumları tarafından verilen ilanlara başvurmadan önce benim size önerim şöyle bir önerim olabilir. Lütfen ilgili danışmanlık firmasını araştırın. Bu danışmanlık firmasının web sitesine girin. Bazı danışmanlık firmaları global danışmanlık firmalarıdır. Bunlar birçok ülkede faaliyet gösteren, burada da Türkiye'de de bir büroları olan danışmanlık kurumları olabilirler. Veyahut tamamen Türk sermayesiyle kurulmuş olan danışmanlık kurumları olabilirler. Lütfen ilgili kurumun büyüklüğünü, küçüklüğünü, uzmanlık alanını ve yapmış olduğu çalışmaları eğer belli eden bir web sitesi varsa bunu detaylı olarak inceleyin. Danışmanlık kurumu tarafından iş başvurusu yapan adaylardan ücret istenmesi kesinlikle yasaktır. Bu nedenle herhangi bir danışmanlık firması sizden belirli bir ad altında herhangi bir ücret talep ediyorsa, işe başvuran bir adaysanız böyle bir yükümlülüğünüz yok. Herhangi bir ücret vermek noktasında mutlaka ve mutlaka vermeyin. Çünkü bu yasal değil. Çünkü danışmanlık firmaları ücretlerini ilgili müşteri kurumdan alırlar. Onun için danışmanlık firmaları büyük ya da küçük pek çok alanda varlar, faaliyet gösteriyorlar. En güvenilirlerini tercih edin. Aslında zaten ilgili belirli büyüklükteki firmalar da belirli pazar payına sahip, bu konuda başarıları ispatlanmış, pozisyon yerleştirme olasılıkları ve yüzdelikleri, istatistikleri belli kurumlarla, danışmanlık kurumlarıyla çalışırlar. Bu nedenle ilgili başvuruda bulunduğunuz ilanda adı yazılı olan danışmanlık kurumunda başvuruda bulunmadan önce mutlaka web sitesinden araştırın. Kurumların aradıkları pozisyonlara uygun nitelikte adayların bulunması noktasında önemli bir görev üstlenen danışmanlık kurumlarının belirli yetkinliklere sahip olmasını bekliyoruz. Bunu videomun daha önceki noktalarında da belirttiğim gibi asıl nihai karar verici noktasında değiller. Danışmanlık kurumları bir yardımcı, uzmanlık bilgilerini, yetkinlik bilgilerini bu uygunluk doğrultusunda müşteri kuruma hizmet olarak veren şirketler aslında. Bu nedenle son derece doğru değerlendirebilme yetkisine sahip. En azından ya da ben bir İK profesyoneli olarak böyle bir danışmanlık kurumuyla çalışmayı tercih ederim. Belirli bir Bakış açısına sahip, bunu en doğru şekilde yansıtabilen, belirli ego ya da komplekslerden arınmış, son derece samimi, doğru, dürüst şekilde çalışan danışmanlık kurumlarıyla çalışmak tabii ki müşteri kurumlarında çok büyük bir şansı. Yani siz sevgili arkadaşlar iş görüşmeleri sırasında danışmanlık firmalarıyla mutlaka yolunuz bir yerde kesişecektir. Bu videoyu da onların çalışma stillerini daha yakından tanıyabilmeniz için çektim. Umuyorum yardımcı olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızla da paylaşmayı ihmal etmeyin. Ve liderliğin ünvanda değil ruhunuzda olduğunu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler. Hoşça kalın.